Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Car Parking'e yeni güncelleme geldi. Uzun süredir böyle video çekmiyordum. Ama şöyle göstereyim. Versiyon 4.8.21. İki tane arabamız var. Birkaç tane değişikliğimiz var. Bir tane özelliğimiz var. Hemen size tanıtacağım. Oğlum ben Bilgecan dede olmuşum.
Alsana.
Neyse hemen ilk arabamıza gidelim. İlk arabamız şöyle 2000 coin'e satılıyor. McLaren Senna. Çok güzel. Harbi bayıldım. Acayip karizma duruyor. Hemen satın alalım. Diğerini de göstereceğim. Sonra araçları inceleyelim. Diğer arabamız yine BMW. Şaşırmadık. Bu da 1000 coin BMW X7 burada. Bu da güzel. Bu da fena değil ama McLaren favorim. Bunu da satın alalım. Hemen bir tane özellik göstereceğim. Onu da göstereyim. Sonra arabaları incelemeye başlayalım. Özelliğimiz şu. CPM2'de de vardı. Artık farklı jantları seçebiliyoruz. Öne farklı jant takabiliyoruz. Arkaya farklı jant takabiliyoruz. Hemen göstereyim. Öncelikle buradan ön ve arka tekerleri seçebiliyorsunuz. Ben önü seçeceğim. Öncelikle şu jantı takalım. Arkaya da R yapıp başka bir jant takacağım. Aynen bu şekilde. Güzel bir özellik. Araçlarınıza güzel bir hava katabilir. Bakalım bunun body kit'i var mıymış? Yok. Bir tane spoiler var. Başka da bir şey yok arkadaşlar. BMW böyle. Sesini dinleteceğim. İçine bakacağız. Ama öncelikle hemen McLaren'a gidelim. McLaren'la uğraşmışlardır diye düşünüyorum. Yok. Bunun hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu da dümdüz. Bu arada videoya destek olmak için videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Güncellemeleri hızlı bir şekilde size aktarmaya çalışıyorum. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Bunun spoiler'ı da inip kalkıyor herhalde. Şöyle bir bakalım. Gaza basıyorum. Aynen bir hareket etti. Bir şeyler oldu. Şuradan bir geçelim. Daha detaylı bakacağım. Aynen frene bastığınızda bu şekilde hareket ediyor. Kendini duraklatıyor. Şöyle bir daha frene basayım. Aynen. Bak bayağı havalı bu arada. Hemen sesini dinleteceğim size. Sesi bu şekildeydi. Bir de içine bakalım hemen. İçi de aynen bu şekilde. İçini merak edenler vardı. Şöyle göstereyim. İbresi de bu şekilde hareket ediyor. Drone'la mesafeyi arttırmıştır. Bizim gerçek hayat için ideal olacak. Bakalım mesafe ne kadar artıyor. Oha oğlum çok artıyor lan. Bu kadar artıyor muydu bu? Hala artıyor mu? Bir şey diyeceğim. <laughs> Hala gidiyor lan. Oha çok iyi olmuş bu. Hala gidiyor bu. Sınırsız gidiyor herhalde bu. Tamam, bu da aklımızda bulunsun. Şimdi de X7'mize bakalım. Hemen X7'yi ayarlayalım. Bu arada bir şey daha fark ettik. O da şu şekilde stickerları koyduğumuz zaman sticker'ı böyle koyduk. Şuradaki ünleme bastığınız zaman burada istediğiniz boyutlarda ayarlayabiliyorsunuz. Hemen X7'mizin içini indirelim. O arada çıkan şey neydi lan? Durdurup göstereceğim. <laughs> Garip bir şey çıktı. Tabii ki bu arada bunların kapısı kaputu da açılıyor. Ben onu göstermeyi unuttum. Onu da göstereyim. Şöyle şu şekilde. Bu arada çok güzel duruyor. İçi de çok güzel lan. Beyaz koltuklarla beraber. Cam tavanını da görüyorsunuz zaten. Çok güzel gözüküyor. Şöyle biraz gezelim. Hemen bir sesini dinleteyim sizlere.
Sesi de bu şekildeydi. Son olarak McLaren'ın kapısının kaputuna da bakalım. Of, kapısı yukarıdan açılıyor. Çok güzel lan. Şöyle bir açayım. Üf, çok güzel. Aşırı güzel duruyor. Hemen şöyle kaputuna bakalım. Bu ne lan? Kaputu bu kadar mı açılıyor? <laughs> Çok iyiymiş. Bagaj açılmıyor galiba. Aynen, bagaj açılmıyor. Bu aracın açılan tek bir yönü var. O da burasıymış. Tamam. O zaman Bilgece Dede'yle videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Alsana.